ceplik nokta com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere H T C One M sekiz S akıllı telefonunuza nasıl reset atabileceğinizi, yani yeniden başlatmaya nasıl zorlayabileceğinizi anlatacağız. H T C One M sekiz S bataryası kullanıcı tarafından çıkarılamayan bir model olduğu için kullanıcı donma, takılma, dokunmatikten yanıt ya da tepki alamama gibi sorunlarla karşılaştığında telefonu önce resetlemeyi denemelidir. Resetleme işlemi sadece telefonunuzu yeniden başlatmaya yarar ve verilerinize herhangi bir zarar vermez. Telefonunuz donup kaldığında ilk denemeniz gereken yol budur. Resetlemeyi yapabilmek için basit bir tuş kombinasyonu yapmalısınız. Telefonun güç tuşundan ve ses açma tuşundan yararlanarak bu kombinasyonu uygulamanız gerekiyor. Bu iki tuşa birlikte basarak yaklaşık on saniye süreyle beklemelisiniz. Telefon kapanıp yeniden başlayarak H T C logosunu ekranda gösterdiğinde tuşları bırakabilirsiniz. Telefonunuz yeniden başlayacaktır. Telefon yeniden başlamasına rağmen eğer hala dokunmatikten yanıt alamıyorsanız dokunmatik lensin bozulması, soketinin yerinden çıkması gibi donanımsal arızalardan şüphelenebilirsiniz. Eğer teşhis koyamıyorsanız lütfen bir teknik servise danışın. İşlemin detayları bu şekilde. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Mobil teknoloji ile ilgili daha fazla pratik bilgi ve püf nokta için de YouTube kanalımıza abone olup kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.